Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam.
Ne yaptın reis ya?
Eyvallah sağ ol, sen nasılsın?
Allah şükür ya, ne yapalım. Şarkı söyleme yeni başladım.
Kaç yıl? E, ay falan mı yoksa yıl mı?
Yok yok ya, işte dört gün falan oldu. Arkadaşım gitarı çok pardon vardı fazladan. İşte bu bunu verdi. Bayağı iyi bir gitar aslında. İşte dedi öğren falan. Öğrenemedim, işte burada insanlara çalıyorum böyle. İşte bilen falan varsa yardım ediyor. O öyle.
A few moments later.
Dinlemek ister misin abi? Sana da çalabilir miyim?
Tabii buyur.
Tamam dur, telefonumu sessiz alayım da rahatsız olma. Hangi şarkı çalsam? Bir tane biliyorum abi. Ee, o kadar iyi değil de çalayım sana bunu. Ayna ayna söyle benden daha gamsızı var mı? Ayna ayna söyle benden daha. Olmadı. Ee, baştan baştan. Baştan. Ayna ayna hadi söyle benden daha gamsızı var mı? Ayna ayna hadi söyle benden daha arsızı var mı? Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. İyi bildik derler elbet, ardım bundan büyük yalan yok.
Bunu diyeceğim kardeşim, yani bu e, dört günlük yetenek değil.
Eyvallah kral. Var mı benden bir isteğin? Küçük bir şaka yaptık. Küçük bir şaka yaptık biz sana.
Canın sağlığı kardeşim. Allah'a emanet, kendine iyi bak.
Eyvallah eyvallah. Dinlediğin için çok sağ ol. Kendine iyi bak. Merhaba.
Merhaba. Neden sesin o kadar yankı?
Ne?
Sesin çok yankı.
Ay çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ha şu an.
Evet, ne haber?
İyi sen.
Yani iyi diyelim, iyi olalım. Sana bir şarkı söylemeye geldim. Ama yeni başladım şarkı söylemeye. İki tane şarkı biliyorum. <clears throat> Birisi Elfida. Ee, Elfida mı?
Ha, onu Elfida'ya söyle.
Elfida söyle Elfida mı söyleyeyim?
Elfida.
Elfida söyle. Hüzün geçmiş.
Sesin yankı.
Dur. <clears throat> Hüzün geçmişten kal. Hah. Hüzün. En baştan deneyeyim mi?
Sen de şu an dalga geçiyorsun <laughs> biliyorum.
Yok dalga geçmiyorum, akor tutturamadım biliyor musun? En baştan deneyeyim.
Yüzün geçmişten kalan aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran. Elfida bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida hep aklımda kalacaksın. Teşekkür ederim. İsmin Elif mi?
Sude.
Sude tutturamadım. İs böyle tipinde tam şey tipi var böyle Elif, hani cidden. Benim saçıma ne oldu? Şahlan dedi. Sude memnun oldum. Ben de Umut.
Ben de memnunum.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Dur. Ben seni biliyorum. <laughs>
Beni bilemezsin. Ben ben yok. Aslında ben yokum.
Hayır hayır.
Ben yeni şarkı söylemeye başladım. Burada insanlara şarkı söylüyorum.
O bize de söyle.
Size söyleyeyim. İki tane şarkı biliyorum.
Ah benim hayat.
İstedi, hayır sen istediğin şarkıyı.
E zaten iki tane bildiğim için
Aa bir dakika bir dakika.
Biz seni bir ara gene şey yapmıştık.
Ay,
Gelmiştin.
söylemiştimdir.
hayır hayır ben TikTok'ta gördüm bunu. <laughs> Harbi ciddiyim bu arada.
<laughs> Yok öyle bir şey olamaz. Ben TikTok kullanmıyorum.
Hayır ama çok benziyorsun.
Bana benzeyen bir çocuk var da ben değilim. Yani TikTok kullanmıyorum. Şey iki tane biliyorum.
Evet dinliyorum.
Söyleyeyim bir tane size. Şey, ama yeni başladım. Herkes yanlış oldu. Bir daha. Bir dakika yapacağım. Tamam. Herkesten duyuyorum hak. En baştan. En baştan, en baştan. Herkesten duyuyorum hakkından ne kadar ağır şeyler ama sen duyma, birden çok yüreği öpen kalbin bana tükürürmüş. Ben yağmur sandım ya. Herkesten duyuyorum hakkından ne kadar ağır şeyler ama sen duyma. Birden çok yüreği öpen kalbin bana tükürürmüş. Ben yağmur sandım ya.
Kalamam.
Ben ne kadar büyüktüm. Ama el, ağzına sağlık çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Nasılsın? İyiyim. Senden ne haber?
Ben deyim. Sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Şarkı söylemeye yeni başladım. O kadar iyi bilmiyorum ama istersen söyleyeyim yine de.
Söyle. Tamam söyle.
Tamam. Sen benim söylenmeyen sözlerim. Olmadı. Başla. Sen benim söylenmeyen sözlerin. Sen. Ee, bir daha başla. Bu sefer hadi. Sen benim söylenmeyen sözlerim. Sen benim unutamadığım ilklerim. Sen benim içemediğim son kadeh. Uzun yolum, şarkılarım, sevdim. Sen benim söylenmeyen sözlerim. Sen benim unutamadığım ilklerim. Sen benim içemediğim son kadeh. Uzun yolum, şarkılarım, sevdiğim. Bam, oh, oh, araram, dararam, araram, darararam, darararam, daram daram, şarkılarım sevdiğim.
Çok güzel söyledin.
Teşekkür ederim. <laughs>
Çok güzeldi. Sen neden O Ses Türkiye'ye katılmıyorsun?
Benim yaşım çok küçük.
Kaç yaşındasın meğer?
on yedi.
Yo, küçük değil.
Ben küçüğüm. Sen kaç yaşındasın?
Yo, bence sizin yirmi dört.
Evet, sen ablamsın.
Yo.
Evet. <laughs>
Evet. Ama sen çok iyi okudun. Bence sen O Ses Türkiye'ye katıl. Ama evet, ben, sen bar, club öyle şeyler ya- a- sokaklarda e, bir şey yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Ben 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 YouTuber'ım.
Sadece YouTube'da e,
Ya YouTube'la uğraşıyorum, yayıncıyım, TikTok'la uğraşıyorum, dışarıda şarkı söylüyorum. Ne ararsan var.
aa, dışarıda da söylüyorsun şarkı.
Hı hı.
Evet, iyi, çok iyi.
<laughs> İsim?
Ama bence kaç isim benim isim Nesteren.
Nestara, Nestaren.
Evet evet doğru söyledin.
Nestaren.
<laughs> Bir defa ben İran'da yaşıyorum.
Nerelisin? İran'da.
İranlıyım. Evet, evet.
Hmm. E, çok iyi. Ben de Umut.
Hmm, teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Kendine çok iyi bak, dikkat et.
Hmm,
Bunlar ne?
Hep denk geliyorum. Bize de bir şarkı söylemeyeceğim mi?
Felek. Süt mü?
Süt tozu kanka.
Süt tozu mu?
Aynen. Kanka ben Pet Shop'um.
Sütün tozu mu? Pet. Ha, pet shop.
Pet Shop'um ben.
Sana bir şarkı gelsin o zaman. <clears throat> Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Teşekkür ederim.
Videokilerden daha güzel sesin.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
<laughs> Sen de reis, bay bay.
Hoşça kal.
Merhaba.
Ne haber?
YouTube kan YouTube'cu falan mısın? <laughs>
Putupçuyum ben. YouTube'cu değilim de putup.
YouTube'cu falan mısın?
Putupçuyum. Sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum hayatından akşam derhal.
Bekle. Ben sana bir tane şarkı açayım mı?
Ben bir, bir daha söyleyeyim mi?
Sen bir daha söyle, sonra ben açayım.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum hayatından bu akşam derhal. Artık beni kötü hatırla, ne bileyim hatırlanacak bir şey kaldıysa. Diye baktım dargın dargın, neşen ilahlar gibi taptım. Diye baktım dargın dargın. Bu kadar.